Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 bezeden kat kat çıtır çıtır harika bir ıspanaklı börek hazırladım. Üstelik mayasız hamurla. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Şöyle bir karıştırıp unumu ilave edip hamuru yoğurmaya başladım. Önce spatula, ardından elimle pamuk gibi yumuşak bir hamur yoğuracağız. Toplamda 5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamuru 4-5 dakika güzelce yoğurup toparladım ve üzerini kapatıp yarım saat kadar dinlendirdim. İç harcı için 500 gram yıkanmış, küçük küçük doğranmış ıspanak, 150 gram lor peyniri kullandığım, bir tane kuru soğan, tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Dilediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzelce karıştırıp harmanladım. Tezgahımı unlayarak hamurun tamamını üzerine aldım. Yoğurup toparladım. Tam ortadan eşit iki parçaya bölüp iki tane beze yaptım. İlk yapmış olduğum bezeden ara ara unlayarak açmaya başladım. Önce elimle, ardından dilerseniz merdane ya da oklava ile açabilirsiniz. Büyütebildiğim kadar yaklaşık 30 santim civarında büyüttüm. Arasına sürmek için 100 gram tereyağı erittim ve üzerine döktüm. Bolca yağ döktüm arkadaşlar. Ne kadar yağlı olursa o kadar böreğimiz lezzetli, çıtır çıtır olacaktır. Çekiştirip biraz daha büyüttüm. Hamurumu çekiştirerek sarıp rulo yaptım. Gül böreği şekli verdim. Ve tepsimin içerisine alıp üzerini kapatıp yarım saat kadar dinlendireceğim arkadaşlar. İkinci bezemi de aynı şekilde açıp sardım. Hamurlarım dinlendi güzelce. Hafifçe unlayarak açmaya başladım. Pişireceğim tepsinin boyutuna gelene kadar açtım. İster merdane ile isterseniz oklava ile rahatlıkla açılıyor.
Tepsimin tabanına yağlı kağıdı serdim ve hamurumu içerisine döşeyip düzelttim. Üzerine iç harcını döküp her tarafına eşit olacak şekilde yaydım. İkinci bezemi de aynı şekilde açıp büyüttüm. İkinci katını yapacağız arkadaşlar. Üzerine kapatıp çekiştirip eşitledim. Kenarlarından bastırıp kapattım. Fırınım 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı kadar süt ekleyip fırçayla her tarafını sürüp böreğimi fırına pişirmeye gönderdim. Böreğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. O kadar çıtır ki ben üzerine nemli bir bez kapatıp 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Böreğimiz servise hazır arkadaşlar. Hemen dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. İnanın lezzetine bayılacaksınız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın bütün katları tek tek sayılıyor. Harika bir lezzet. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.